İslam İşbirliği Teşkilatı'na dair herhangi bir duyumunuz oldu mu? Bilginiz var mı bu konuda?
Sadece kuruluşunu
Hı hı.
duydum, biliyorum.
Hı hı.
Riyad'da kurulduğunu biliyorum.
Hı hı.
Ama faaliyetleri çok çok bildiğimiz faaliyetleri yok.
Hı
Sadece ismini duydum ama faaliyetten hiçbir faaliyetini görmedim.
hı.
İslam İşbirliği Teşkilatı'nı daha önce hiç duymamıştım. Şu an sizinle birlikte öğrendim.
Müslüman ülkeler neden böyle bir teşkilata ihtiyaç duymuşlardır?
Daha güçlü olmaları için ama maalesef bir araya gelemiyorlar Müslümanlar.
Hı hı.
Peki Müslümanlar böyle bir teşkilatı kurarak aralarındaki birliği arttırmışlar mıdır?
Pek sanmıyorum. Çünkü yine bir sorun çıkacaktır, bozulacaktır birlik.
Hı.
Ama tek bir yerde birleşemiyorlar.
Hı hı.
Tek bir yerde birleşseler, hepsi güç birliği olsa şu an dünya yüzünde bu kadar Müslüman zulüm görmez, bu kadar Müslüman ezilmez.
Doğru.
Şu an nereye bakarsan bak, hangi tarafa bakarsan bak, hep Müslüman eziliyor. Nerede bir zulüm varsa hep Müslümanın başında. Yani Müslümanlar birlik ve beraberlik içerisinde olmadıklarından dolayı.
Hı
Müslümanlar arasında bir birlik yok. Çünkü baktığımızda Müslümanlar çok bölük pörçük olmuş durumda. Doğu Türkistan'da Müslümanlar bir soykırıma uğruyor ama buna ses eden Müslüman devlet kaç tane diye baktığımızda çok fazla insanlar sesini çıkarmıyor. Veya Filistin'de bugün bir Mescid-i Aksa Kudüs davası var. Orası İsrail'in başkenti ilan edildi ama buna kimse ses çıkaramadı veya kimse ayaklanmadı. Peki İslam Birliği'nde Türkiye olarak devlet görevlilerinden nasıl icraatler beklersiniz? Veya bekler misiniz böyle bir icraatlerde bulunmasını?
İslam Birliği adına mı?
Evet, Türkiye devletinden.
Beklemem. Beklemem.
Devlet büyüklerimizin elinden geldiği kadar bu meselelerle alakadar olduğunu düşünüyorum.
Önce İslam ruhunun bir canlanması lazım. Bu liderliği de yaparsa bence benim şahsi görüşüm Türkiye yapar.
hı.
Bilmiyorum ne zaman nasip olur ama bir gün olacaktır. Türk İslam Birliği mutlaka.
İnşallah. Var mı mesela hani bu gerçekten bu İslam ülkelerini bir araya toplar ve onlara önderlik eder dedi.
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Masaya vurdu mu ses getirir.
Bence birlikte lider ülke Türkiye olmalı.
Toplayıcı, kucaklayıcı Müslüman Türk ülkeleri arasında bir tek Türkiye var.
Bunda çok fazla görev düşüyor. Çünkü Türkiye kaç yüzyıllık halifeliği üstlenmiş ve halifelik Türkiye'de son bulmuş ve bugün baktığımızda da Müslüman liderler arasında Recep Tayyip Erdoğan'ın yeri çok farklı ve başka.
Umarım bir ve beraber olabiliriz.
Tekrardan Müslüman ülkelerin bir birlik halinde olabileceğine dair her zaman var.
Var. Var. Her zaman var. Her zaman. Allah nurunu tamamlayacak.